Yollarda sayıları hızla artan ve ölçüleri birbirini tutmayan kasislerden bahsedelim şimdi. İşte o kasisler trafikte ciddi sorunlara yol açıyor esasında. Özellikle büyük şehirlerde gelişigüzel ve standart dışı yapılanlar güvenliği sağlamaktan çok riske sebep oluyor. Bazı yollarda 50 metrede bir rastlanan o kasisler için yasal standartsa 800 metre.
Jantların yamulması, lastiklerin zarar görmesi, hatta araç karoserine dahi ciddi zararlar verebiliyor.
Oysa yaya güvenliği için trafiği yavaşlatmayı amaçlayan kasislerin de bir standardı var.
Standartlara göre kasisler kaplama ile aynı malzemeyle yapılmalı. Çevresinde mutlaka uyarıcı levha bulunmalı ve yüksekliği 10 santimi geçmemelidir.
Bunun yanında kasisler yolda trafiği aksatacak sıklıkta olmamalı.
3 kilometre yolda normalde 800 metrede bir kasis konması gerekirken bugün İstanbul ve Türkiye genelinde her 50 metrede bir, her 20 metrede bir, her ebatlarda, her yüksekliklerde kasislerle karşılaşmak mümkün.
Kasislerin inşa ve denetlenmesinden belediyeler sorumlu.
Araçları bu kasisler nedeniyle zarar gören insanlar bu maddi zararlarını belediyeden tazmin edebilirler. Belediyeler bu zararları ödemekle yükümlüdürler.